Sevgili çocuklar, çok değerli misafirler, kıymetli Kızılcaköy sakinleri, hepinize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok güzel böyle bir ortamda sizlerle bulunmaktan çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Hayır, alkışa gerek yok. Sevgili çocuklar, bizler Sivas Dost Eli Derneği olarak fakir fukaraya ulaşıp onlara yardım etmenin yanında böyle Kur'an kurslarına da giderek çocuklarımıza çam sakızı, çoban armağanı hediyeler vererek yaz Kur'an kursları sonunda birkaç yerde yarışmalar düzenleyeceğiz. Bu yarışmaların ilkini burada inşallah önümüzdeki haftada e, birkaç yerde yine olacak. Tabii ki burada üç köyümüz var. Diğer yerlerde on köy olan var, beş köy olan var. Yarışmalarımız devam edecek. Ben öncelikle üzerime aldığım bir görevi sizlere sunmak istiyorum. Bu bizlere hediyeler konusunda yardımcı olan arkadaşlarımızı mutlaka sizlere söylememiz lazım. Onların da çünkü selamları var. Ee, başta